Herkes kırılamaz, ipince bir dal olmak gerekir kırılmak için. Ama dünya kötülerin. Ağlayamaz herkes, ağlayabilecek kadar büyümek gerekir. Dünya ise küçüklerin. Sevemez herkes, bir orman gerekir sevmek için. Bak ki dünya çöllerin. Ve vakur bir damla olmak dalga için. Katlanmak okyanusa aşk için, isyan için. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. İnsanların seni en çok sevdiği zaman, onların işine en çok yaradığın zamandır. Biliyorum taş yağacak tepesine herkesin. Rabbimden temennim başıma düşmemesi tek bir taşın. Çünkü razı değilim bu dünyadan ve dünyalılardan. Her elini sıkanla dost, her canını sıkanla düşman olunmaz. Bir şeyi yüreğinde ve aklında bitirmedikçe gidişler ve kaçışlar çare değildir. Ne olmuş yani büyük adam olamadıysak, hayallerimizi satmadık ya. Başkalarını örnek alma, kendini tanı, olduğun gibi görün ve buna inan. Çünkü dünyada senden değerlisi yok. Bize sözlerimizden çok yüreğimizden anlayan gerek. Günün tavsiyesi: sevdiysen sarıl, özlediysen ara, kırdıysan vazgeç, kızdıysan unut. Tecrübe hayatın sana kel kaldıktan sonra tarak vermesidir. Bir insana tamamen güvendiğinizde iki sonuçtan birini elde edeceğiniz kesindir. Ya yaşam boyu dost, ya hayat boyu bir ders. İnsan sevdiğini olduğu gibi sever, olmasını istediği gibi değil. Egosunu beslemekten karakterini aç bırakan insanlar var.
Boş yere canı yanmaz insanın, ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen. Neşeli bir şeyler çal hayat ama ne olur benden değil. Sizi kaybetmekten korkmayan birini kazanmaya çalışmayın. Dürüst bir insan daima çocuk kalır. Çok kişiyle konuş, az kişiyle düşün, tek başına karar ver. Susmak dayanılması çok güç bir cevaptır. Eğer mutsuz olmak istemiyorsanız kalbinizi sadece kıymet bilen insanlara açın. Güven ayna gibidir. Bir kere kırıldı mı hep çizik gösterir. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Allah'ım bir gün bütün insanlara istedikleri kadar para ver ki asıl ihtiyaçlarının o olmadığını anlayabilsinler. Güzel insanları değil, gönlü güzel olan insanları sevin. Kalacaksa yerini, gidecekse yolunu bilmeli insan. Akıllı insanlar kendilerine yapılan birçok şeyi affedebilir. Ama affettikleri şeyleri hiçbir zaman unutmaz. Bana yalan söylemene üzülmedim. Bir daha sana asla güvenemeyeceğime üzüldüm. Her şeyin zamanı yaşadığınız o andır. Mutlu olmayı ertelemeyin. Çünkü canınızın istediği zaman ölmeyeceksiniz. Asıl mesele bir şeye sahip olmak değil, sahip olduğuna layık olabilmektir.
Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun, martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Açık sözlü olmak iyidir, iyi. En kötü ihtimalle sonradan kaybedeceklerini en başta kaybedersin. İplerdeki düğümler bir şekilde çözülür. Asıl mesele boğazlardakiler. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. Dağlara buğdaylar serpin, Müslüman ülkede kuşlar aç demesinler. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Meşgul olduğunu söylüyorsa rahatsız etme. Kıymetli olsan zaten o meşguliyetin bir parçası sen olurdun. Doğru zamanda gelen yanlış insana tanıdığın şansı, yanlış zamanda gelen doğru insana tanımadığın sürece üzülen hep sen olursun. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin. Kimseye kendini göstermek için çabalama. Seni seven insan gözündeki ışığı bile görür. Tepende kara bulutlar olsa bile gökyüzünün maviliğinden şüphe duyma. Bazıları çok konuşmayı sosyallik, her şeye karışmayı da özgüven zannediyor. Vücudum tükenip feryat etse de zihnim asla pes etmez. Ölüm gibidir ayrılık, ölüm gibi, o yüzden bekleme, bekleme gidenleri, ölüler dirilmez. Gerçek şu ki hayalimizdeki insanın hayalindeki insan değiliz. Herkes her şeyin farkında ve hiç kimse hiçbir şeyi yanlışlıkla yapmadı.
O öyle bir şey yapmaz diyerek kimseyi savunmayın. Çünkü artık herkes her şeyi yapar. Neyse ki yarın var, umutların en sevdiği gün. Zihnimdekilerin kanatları olsa ve göçüp gitseler bir daha hiç dönmemecesine. Vicdanınız temizse özgürsünüz demektir. Hak bildiğin yolda yürü, çürürsen de öyle çürü. Eskimek ne güzel, eksilmedikçe. Ben Ömer Hançeri. İnsan kahveyle kendini, çayla hayatı seviyor. Kalbinizi ve sesinizi yumuşatın. Bir kez kaçar uçurtması, sonra gökyüzüne küser insan. Ve hayat öğretti ki hayaller yaşanmak için değil, kurulmak için varmış. Ben Ömer Hançeri. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel insanlık sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. Yüreğimizden geçen, dilimizden dökülen o güzel sözleri sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğimizden sevdalar, yarınlarımızdan o güzel umutlar hiç eksik olmaya inşallah. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız.